Yasak yolda yürümekten korkma. Ama bunun şimdi replikleri farklı tabii.
Gördüklerimizin
Ee, bizde onlarda da şey yok. İlk kan döküldü. Uuu.
kopyalar, bize kötü diyenlerin naifliğine hayran.
Nerede la bunlar? Aa, buradalar.
Sonsuzluğa giden yolda yürüyoruz.
Ee. Anam ölüyordum. İyi.
Kutsal düzen yok. Sınırlamalar yok.
Şey, enerjiden tasarruf edeceğiz. Bir gölgeden diğeri atabiliyor ya. O yönden iyi. Ama ya. Kule vursana oğlum. Niye vurmuyorsun kule? Patates olduk. Ya şu müziğin sesi çok geliyor. Hatta bu oyun müziğin sesini kapatalım.
Ölüm bile bizi zapt edemez.
Ölüm bile bizi zapt edemez. Hadi bakalım Zed. Yakındı ya, yakındı. Rahmetlinin ölüm sebebi neymiş? Rengar'la Rengar'a çarpmamak için kule altına kaçmış pisi pisi. <laughs> Vallahi.
Kusursuzluk.
Bunu kullanabiliyorsun. Kule rap. Vallahi.
Kainatı dinle.
İyi, çimden uzaklaştırırsak güzel. Oğlum az W da sen at da ben de oradan atayım.
Bizi sadece zaman.
Ya niye harcıyorsun W'larını? Kaç kaç çimden.
Pişmanlık boşuna.
Çok uzağa atlıyor ya. Ta buraya kadar atlıyorlar. Saçma yani.
Mükemmel.
Yeni bir başlangıç yaklaşıyor.
Oğlum ne yedik? İki bakacağız. Tamamdır Samet. Nerede onlar? Bekliyor orada.
İşte yaratığın zirvesi.
Atlama buraya.
Parça parça olacaksın.
altı level oldu. Nerede acaba? Gitti mi ki?
İçimdeki onura serbest kalmalı. Bir daha.
Gidelim.
Bizden huzur dolu bir an.
<clears throat> Aklıma buraya kadar atlıyor deyince. Bilmiyorum. Warwick öyle canın göklerden gelen bir bozkurt vardır. <laughs> Ay evet ya. Ben görünmez olmak istiyorum ya bunlara karşı. Şunu alalım. Aslında bir ayakkabı alsam iyi olurdu da. Hadi neyse.
Seve seve verir.
Ay. Castle güzel, dört sıfır şu an. Mid'de mi Castle? Aynen mid'deymiş. Bunlara göre tam burası ya. İki tane çim var.
Canavarı serbest.
Alan dar. Ram pa pam pa pam pa pam. Ram pa pam pa pam pa pam. Güzel.
Sadece güçlüler ayakta kalır.
E gidelim madem. Başımıza bir iş gelmeden.
Yanımız basit yaşam biçimleriyle çevrili.
Zed ben aslında yoğum. <laughs> Ya biraz çimle yakın olmamız işte anla ki bot lane'de. Top lane de aynı. Mid daha rahat, alan daha geniş. Orada bir şey yapamaz Rengar.
Evrende yozlaşma
Ama işte bot mid, ay bot top ona göre biraz daha.
bu yüzden başarısız olacak.
Yayı fırlat. Beni de oraya kadar kibarcası. Çok anlayamadım.
Evrene ne olduğumuzu hatırlatalım.
Uhuhuhuhuhu. Ne hasar yedi lan öyle?
Karşımda dur. Uzayın erişilmemiş noktalarında genişle.
Ultim geliyor ama dört saniye. Bana geliyor. Hayır ya. Atlama buraya ne olur. Allah kahretmesin. Oğlum. Tamam ablam tamam, git oyna Zed. Şu Shurima ve Darkinlerin dizisi de çıksa da he ya valla. Keşke. Ya tamamen koridor farkı. Mid'le kıyaslamayın. E, bir, en azından bir kişi kasacak işte, o iyi. Zed oynuyoruz aynen.
Bıçaklarımız savaşa aç.
Onlar da Draktharr almış. Görmüyoruz ya.
Kopyalar.
Pam pam pi pam. Nerede lan bunlar? Ejder alıyorlar kesin.
Naipler artık bizi kısıtlayamaz.
Aa yok, almıyorlarmış.
Kusursuzluk. Çoktan öldü. Aciz. Galaksi
Güzel. Mid'deki geliyor buraya. Arkana Ahri almadım ya.
Mükemmel.
Oğlum yine ben mi kaldım ya? Ha yok, kalmışım tek. Tek kaldım sandım. yirmi üç saniye var ultime. Ama buraya gelirler mi o zamana kadar?
Evren.
Aynen geldi bir kişi hatta. Tıpık tıpık.
Biz dönene kadar hayatın
Wukong alıp midde Beyblade savaşı. Ay. Şunu alacağım.
Naipler kurtuluş vaat ediyor.
Aslında şey daha mantıklı mı acaba? Jack Sezer hoş geldin. Hayırlı Ramazanlar.
Acınası yaşam biçimi.
Lan ölmüş ya, ne çabuk öldü.
Uyum.
Bunda da oluyor mu C T R L üç? Olmuyor. Sadece normal oyunda oluyor galiba.
Bizi canlı bir
Gidelim bakalım.
daha fazlası.
Güzel.
Bilinmeyen burada.
Bam bam bi bam bam. Bir tane daha vardı orada. Diğeri nerede? İki taneydiler orada sanki ya.
Tek şey zafer. O da bizim olacak.
Allah.
Karşımda dur. Yok oluşu hak etti.
Ah be. Neyse aldık en azından. Olsun. Görev verebilir miyiz mesela? Pentat on abonelik. Yani çok zor. <laughs> O yüzden hiç denememek daha mantıklı. Abla Dari'de oynayalım mı? Bu oyundan sonra şey oynayacağız ya. Özel oyun oynayacağız. Olur ama. Bir ara olur yani. Yarın olabilir bak.
Hiçbir Bizi gömemez.
Abla Valorant bir Nisan şakasını görmüyorum. Ne olmuş? Onlarda ne var? <clears throat>
Her şeyin özü.
Bam, bam, bam. Lan gerideymişiz.
Bu kadar zayıf.
O ona ölür herhalde ya.
Galaksiye gereken tek şey.
Aynen o ona ölür. Ben hiç gitmeyeyim başına. Bir daha oraya git kovala et falan. İmkansız imkansız aynen atamayacağım.
Aciz pislik.
Pam, pam, pam. Bir şey alabiliyor muyuz? Alamıyoruz.
Biz aydınlığa,
Adı aklıma her iki tarafta onu alsa kim neyin ultisini çalacak? Sylas'ı mı diyorsun? <clears throat> İki tarafa da Sylas gelse. Oyun modu yapmışlar.
kimsenin cesaret edemediği yere gidiyoruz.
Teşekkürler Jack Sezer. Valla penta atmadık ama hediye attı yani abonelikleri. Çok teşekkürler. <laughs> Atamam ki. Keşke atabilsem. Ah be gelmedi. Sağlık olsun. Bir kere oynadım, genel olarak LoL'ün hikayelerini seviyorum ben. Seslendirmeyi falan. Aynen yani değer zaten sevmeye de. Çok eğlenceli. Uhuhuhuhu.
Gelenek zayıfları uyutur.
Iıı. Allah geliyor gelmekte olan. Güzel beleşten aldık kili.
Utanmalısın. Bize kötü diyenlerin naifliğine hayran.
Neyse artık gideyim. Selam selam, hoş geldiniz.
E oyun bitti. Ya. Çok çabuk bitti ya.